Evet arkadaşlar, evet dostlar, bugün videoya buradan başlayalım. Bu bizim erkek. Rahmetli e, İnekçi Muharrem amcanın erkeği. Bu Affan abi İstanbul. Bunlar çok yüksek kaliteli kuşlar arkadaşlar. Burada bir tane kuş var. Geldi İstanbul'dan bu kuş arkadaşlar. Herhalde bunun şey var, nefes sorunu var. İlaç veriyorum ona şimdi o beyaza. Beyaz da çok üst düzey bir beyaz. Dişi de aynı. Burada yetmiş seksen metre oynuyor diye gönderdiler bu Arapları. Bunların yavrusunu alacağız. Yalnız huyu uzun. Gerçi dişi ötüyor. O da erkek gibi ötüyor ama dişi de kızgınlıktan ötüyor herhalde çok. Vallahi ne diyeyim arkadaşlar. Burada da bir takım hani diyorlar ya efsane, feleksizler. Ben ona efsanesi, şehir efsanesi diye düşünüyordum ama yemin billah ettiler, gönderdiler. Bir takım da yavrusu, yavruları var içeride. Burada çok üst düzey maşallah la kuvvete illa billah iki tane kulaktan kulağa arka tepe Arap var arkadaşlar. Bunlar da güzel oynuyormuş. Bunlar herhalde e, uçurmamız için ya bize bir yer şart arkadaşlar. Yani şimdi bir yer var ama çok uzakta. Yani buradan kırk kilometre uzakta. Yaklaşık e, kırk kırk beş dakika sürüyor arabada. E şimdi oraya her gün gidip gelmek beni öldürür. Bir de kuşlar uzak olduğu için orada kalacak. E orada arkadaşlar yangın var. Bakın yangın uçağına. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yangın uçağı yok diyenlere gelsin Türkiye'de. Bu da yangın uçağı işte arkadaşlar. Bizim burada aşağıdan sahilden su alıyor. Bunun gibi kaç tane bugün? Bir tane de değil ha dostlar. üç dört tane yangın uçağı var şu anda burada. Helikopter, helikopter müdahale ediyorlar ama Çeşme yolunda galiba bu yangın. Daha kesin bir yerden haber alamadım. İnşallah Rabbim güç kuvvet versin. Bir an evvel sönsün arkadaşlar. İnşallah bu yangınlar, bu yanan yangınlar ve diğer yangınlar. Yakanları da Allah yaksın. Ne diyeyim artık. Bu yangınları yakanları da Allah yaksın. Nasıl biliyorsa öyle yapsın. O dişi ne oluyor sana Allah aşkına? Burada bu dişi de şaşırdı ha. Neyse. Ondan zaten ümitsiziz de. Gel baba. Gel babacığım. Baba bakın kanat, kanat kuyruk yok ama. Baba yine yapıyor bir şeyler be.
Hadi gelin bakalım, hadi çıkın çıkın çıkın. Hadi siz de çıkın. Tabi bu arada siz de arkadaşlar lütfen abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Bizler için çok önemli sizin beğenileriniz, abonelikleriniz, yorumlarınız. Ya kuşlar zaten tamamen tüyde şu anda arkadaşlar. Yavrular da bakın çıkacak şimdi. Yavruşlar da çıkacak, onlar da alıştı artık çünkü. Görüyorsunuz değil mi yavruları? Şuranın tahtasını koyalım. Yıkadım buraları. Hayır, neden giriyorsun onu anlamıyorum. Neden giriyorsun yani şimdi? Çıkarmaya çıkarırım. Çıkmazsınız. Başka zaman. Bakın beyaz yavruları görüyor musunuz? Burada da var bir yavru. Biraz zorlanıyorlar onu beslerken ama bilmiyorum. İşte böyle dostlar. Tekrardan gün, güzel bir İzmir akşamından diyeceğim ama yangınlar var arkadaşlar. İnşallah yangınlar çabuk söndürülür. Ya hem ağaçlar yanıyor hem e, canlar yanıyor içinde. Allah yar ve yardımcıları olsun inşallah. Vallahi mümkün olduğunca her gün bir video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. İşte bizim kuşlarımız, bizim bu kuşlar yani öyle saçma saçma işler yapıyorlar da diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar ya. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Hem dışarı çıkıyorlar, içeri giriyorlar. Ya gelin böyle, gelin, gelin. Gelin burada. Çıkın şuradan. Çık. Hayır yani ne oluyor anlamıyorum. Çık dışarı, çık çık. Koyun sürüsü gibi bunlar ya. Biri çıktı mı hepsi çıkıyor. Biri girdi mi hepsi girmeye çalışıyor. Ağustos, Eylül ayı sonuna kadar kuşlar anca tüyden çıkar arkadaşlar. Zaten her taraf tüy, bakın görüyorsunuz bahçenin. İstediğin kadar temizle, istediğin kadar yıka. Tüy bitene kadar burada tüy bitmez arkadaşlar.
Kumu da ıslattım. Daha güzel yiyorlar. Yavruşa bakın yavruşa. Bu yavru. Bu yavru. Kızıl zaten yeni düşenlerden yavru. Bu yavru. Yavru çok arkadaşlar ya. Maşallah. İçeride var dört beş tane yavru. Vallahi işte e, bir yer var aldım arkadaşlar. Nasipse ama dört dönüm ama çok uzakta arkadaşlar. İnanın kırk kilometre otuz sekiz kilometre yol her gün gidip gelinmez. Ama aldım öylesine, belki değerlenir. Buralardan onu satıp bir yer alırız diye ama dur bakalım. E şey satılmadı. O bitirdiğimiz yer satılsa emlakçıda işte orası satılsa burada bir yer var. Daha önce bahsetmiştim burada. yedi yüz metre arsalı bir ev var burada. Güzel, üç yüz elli metre arsa sağa sola açık. üç yüz elli metresinde de zaten ev var. Öbür tarafta ağaçlar maaşlar var da bu tarafta da ağaç var ama etraf açık yani. Kuşlar iner kalkar oraya yani rahat rahat sefer yaparlar. İki senedir zaten onun hesabındayım ama işte bu şeyi satmam lazım arkadaşlar. Bu tadilat yaptığım yazlığı satıp oraya almam lazım. Allah yardım ederse inşallah siz de dua edin. Satalım orayı hayırlısıyla. Buradaki yeri alırsak o zaman güzel olacak işte arkadaşlar. yirmi beş metre nerede? üç yüz elli metre nerede burası? Şimdi yirmi beş metre şu şeyin olduğu yer. Hedefin olduğu yer. Burası toplamda elli metre burası bak. Bu kümesler, mümesler buraları böyle elli metre. E şimdi yirmi beş metresi işte kuyudan sonra yirmi beş metre. Oraya oynarsa oynayacak kuş. Oraya inebilirse inecek. Ev dolu zaten burada etrafımızda. Hiç olmazsa orada ev yok. Yani yakın var evler ama iki, bir parsel aşağıda var. Bir parsel kendi, yani alırsak kendi evimiz olacak. Orada ben onları alıştırırım yere indirmeyi. Sıkıntı yok. Ben buradaki indiriyorum. Orada çoktan ayda ayda alıştırırım. Sıkıntı olmaz. Güzel bir hani Allah izin verirse olursa etrafın telini yenileriz. Güzel oraya kümesler yaparız. Bu kümesi söker belki bunu götürürüz. Bu da çok büyük ama olsun. Belki bunu götürürüz. Belki orada Beethoven'den yaparız. Bilmiyorum arkadaşlar hani. Önce ama önce bizim Önce bu yeni yazı, hani yaptığımız, tadilat yaptığımız yeri satmamız lazım arkadaşlar. Orayı satmadıktan sonra hiçbir şeyin hayalini kuramayız. Şimdi gerçek bu yani. Orayı satmazsak hiçbir şeyin hayalini kurmaya da gerek yok. Bakın yine geldi uçak. Allah yardım etsin inşallah. Hem uçak uçağı kullanana hem de burada yangında. Bakın yine gidiyor aynı uçak. Ya var yangın, büyük bir yangın da. İnşallah Rabbim yardım eder. Ya görüyorsunuz değil mi? Yani hiç yani hiç boşu boşuna boşu boşuna kümese giriyorlar, çıkıyorlar. Şımarıklar bunlar ondan arkadaşlar. Her gün açılıyorlar ya. Bunlar şımarıyorlar onlar. Koyun sürüsü gibisiniz anasını satayım. Koyun sürüsü gibi. Siz de beni kırmayın arkadaşlar. Bakın şu aşağıda beğen butonu var. Oraya lütfen beğenin, yorum yapın, abone olun. Başaran Taklacı Dünyası kanalını destekleyin arkadaşlar. on iki bin aboneye az kaldı sizlerin sayesinde. Vallahi işte arkadaşlar yaz demiyoruz, tatil demiyoruz. Her gün bir video çekmeye çalışıyoruz sizlere. Siz de bize destek olun. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz ya. Demiyoruz süper teşekkür alın. Katıl butonundan katılın. Bunları hiç söylemiyorum bakın arkadaşlar. Ben sadece beğeni yapın, yorum yapın. Başka bizim derdimiz yok. Ha, beyaz yerde sökülmüş vallahi. Feleksiz beyaz işte arkadaşlar. Bilmiyorum öyle huyları var mı onların? Yerde sökülme huyları da. Eh be dostum. Yine gittin oraya. Oradan inmen senin iki gün sürer artık. Yine gittin oraya. Pek inanmıyorum ineceğine de. Bakın görüyor musunuz kuşlar nasıl saldırıyorlar arkadaşlar?
Ay maşallah. Ay maşallah. Nereye gitti böyle bu be? Hala gidiyor. Bilerek yaptım, o gelsin oraya insin arkadaşlar. Oraya inerse sıkıntı olmuyor. Yani pergüle inerse sıkıntı yok. Geceyi dışarıda geçirmez ama inmezse bak yine gitti, kayboldu. Vallahi nasıl uğraşıyoruz bilmiyorum. Bu kuş bir alem. Ya tüy zamanı bile yuva kızdırırlar be. Tüy zamanı bile yuva kızdırırlar. Elbette dişi oradan. İn aşağıya. Yavrular hiç yerinde duramıyor arkadaşlar, şu beyaz yavrular. Yavruları gördünüz mü arkadaşlar? Bu bu yavru nasıl olacak bilmiyorum. Baksana şuna. <laughs> Bu büyür mü acaba? Büyür mü? Oo, iki günde daha farklılaşmış ya bu maşallah. Maşallah la kuvvete illa billah. Bu şey arkadaşlar. T G F'nin yavrusu bir tane. Burada iki tane beyazım var. Maşallah la kuvvete illa billah. Burada zaten iki yumurta var. Burada da iki tane yavru var da gösterir mi? Bilmiyorum, gösteriyorum, gösteriyor işte. Onlar da rahmetli Fırıncı Mahmut. Onun kuşlarından yani. Onun kuşlarının yavrusu. Onun soylarından. Evet. Estağfurullah. Pardon arkadaşlar. Midem ağrıyor. Dışarı çık. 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 Kızıla bakın arkadaşlar, kızıla. Kızıl kızıl kızıl.
Boz derler, kızıl derler. Biz kızıl diyoruz, Ankara'da, şey Antalya'da, Ankara'da boz diyorlar. Bilmiyorum valla. Herkes bir şey söylüyor. Evet, var ya. Yine vurdu bir tane de. Az kaldı, az. Az kaldı. Beyazlar sizi götüreceğim öbür yere, öbür çatıya. Çatıya götüreceğim, bunlar duramıyorlar yerinde bunlar bakın. Bu beyazları götürmek lazım oraya. İki tane de makaslı kuş götürmek gerek. Bakın arkadaşlar, ara sıra sahiplendirem, sahiplenmek isteyen olursa sahiplendiririm diyorum ama yanlış anlamayın yani. Ben paradan dolayı sahiplendiririm demiyorum. Kümesler kalabalık. Yoksa Allah'a şükür ihtiyacımız yok. Yani kuşlara bakmama şeyimiz de yok. Gücümüz var. Ama biraz dedim şu beyazları rahatlatayım dedim. Biraz bunları rahatlatayım. O da şimdi yaz sezonunda millet yine de şey yapmazlar. Yine uçak geçiyor arkadaşlar. Maşallah. Vallahi bu bugün yedi sekizinci geçişi bu uçağın. Bakın ne kadar yakın geçiyor. Kuşlar dursalar çok yakın uçuyor bile kuş arkadaş, şey uçak arkadaşlar. Yani çok yakından geçiyor şurada, çünkü şu evin üç ev, şu sarı görünen evin üç üç ev aşağısı deniz arkadaşlar burada. Oradan alıyor. Suyu herhalde yangın büyük. İnşallah Rabbim yardım etsin, bir an evvel sönsün arkadaşlar. Bu orman yangınlarına çıkanı da Rabbim yaksın. Rabbim inşallah yaksın. Cehenneminde de yaksın. Dünyada da yansın.
Aslında ne yapacaklar? Yakaladılar mı bu orman yangını çıkaranı? Hemen alacaklar uçağı, helikoptere atacaklar arkadaşlar. Ben sadist değilim ama bu gerektiriyor yani. Bunu gerektiriyor. Bu, bunun cezası. Çünkü orada sırf ağaç yanmıyor ki. Bir sürü karıncasından, böceğinden, sineğinden, sincabından, ceylanından, kaplumbağasından her şey yanıyor. Allah yardım etsin inşallah. Nerede yangın verse bir an evvel sönsün inşallah. Yalnız bu sene çok oldu arkadaşlar. Neden? Kuraklık oldu. Yağmurlar yağmadı. Sıcak havalar çok sıcak gitti. Bugün bile kırk derece. Şu an hala akşam oldu. Yine otuz beş derece sıcaklık var İzmir'de. Yani sizin anlayacağınız ormanlarımız yanıyor. Nefeslerimiz yanıyor. Oksijenlerimiz gidiyor. Oradaki canlar gidiyor. O yüzden kim yaktıysa evvel alacaklar uçağa ya da helikoptere. Yaygaraya gerek yok. Atacaklar oradan ateşin içine, görsün bakalım nasıl yakılıyormuş orman. Vallahi bilmiyorum ama çok zor arkadaşlar, çok zor. Orada yangını söndürmeye çalışan da zor. Şehitlerimiz oldu, Allah rahmet eylesin. İçindeki canlılara da zor. Yani hep bin bir türlü zor. Maddi manevi zorluk. Şimdi orada söndürmeye uğraşanlar bir zorluğu var. E bu uçak, helikopterin kullananların bir zorluğu var. İçeride canlar yanıyor, bir zorluğu var. Köylünün evi yanıyor, damı yanıyor, hayvanı yanıyor. Vallahi çok üzüldüm, bir teyze gördüm. Tavukları ölmüş hep. Yani Allah yardım etsin. Devletimiz yani bırakmıyor ama. Ya şimdi o ne kadar yardımlar da olsa emek vermiş o insanlar. Tabii yaşlı insanlar biraz da bilhassa çok üzülüyorlar abi. Allah yardım etsin arkadaşlar. Ya biz de burada mesela tetikteyiz. Şimdi yangın var orada, ne olacağı belli olmuyor işte. Yangın bir ilerliyor, bu tarafa döner, o tarafa döner. Allah kimseyi baş başa bırakmasın yangında. Yani gerçekten zor bir olay arkadaşlar.
Bak kocaman olmuş. Babası kadar olmuş yukarıda. Bak bak. Maşallah la kuvvete illa billah. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Babası kadar yavru. Babasının boyunda yavru hala besliyor babası. Çok gaddar bir şey o şey miski. O miski çok gaddar. Vallahi bunlar da yaşadı arkadaşlar. Hasta hasta değil. Bunlar hep tüylerini yoldular, dövdüler. Ya biri bir arkadaş yazmış sağ olsun. Hasta onları ayırsaydın ayıracak bir şey yok. Ya siz ne işi, ne işe yararsınız? Niye çıktınız, girdiniz içeri? Şu dişi bugün beni hasta etti ya, şu dişi. Şu var ya arkadaşlar. Bu beni hasta etti bugün. Bak kafamı, kafama düşecek. <laughs> Hava da kararıyor. Baba limon gel bakayım buraya be. Sen misin o? Değil. Baba limon bu. Baba limon artık uçamıyor arkadaşlar. Ya çıksanıza dışarı biraz. Çıkın şu kuş gelsin. Zaten alacağım içeri size hemen. Ayağı markalı arkadaşlar. Feleksizmiş. Bilmiyorum valla. Bize söylenen o. Göreceğiz bakalım felekli mi, feleksiz mi? Bu yapmış mı ikinci yumurtayı? Yapmamış.
yirmi beş dakika oldu video. Şu dişi insin. Kafama düşecekti vallahi. Ula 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 ula. Şimdi bundan artık arkadaşlar yem saati geldi. Biz bunları, bunları in, içeri alalım. Öbür erkek inerse iner, inmezse kendi bilir. Kalktı, çekemedik arkadaşlar. Şuna bakın nasıl gidiyor bakın. Ah ulan yine gitti kaybetti oraya. Oraya gitti kaybetti. Neyse arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bunlara ben su koyayım.